Fındık Ailesi.
Kız Muazzez, sen bu plastik örgüyü nasıl yapıyordun? Ben de yapacağım, evet. <laughs> Ayşe mi? He, o şeye gitti. Amcasının oğlunun sınıf arkadaşının, dedesinin, büyük dedesinin, küçük torununun, yeni doğmuş oğlunun sınıf arkadaşının, mahalle arkadaşının düğününe gitti. Evet, oraya gitti. Heh, bilmiyorum artık gelir mi, orada mı kalır bilmiyorum. Nasıl istiyorsa öyle yapsın. Koca kadın sonuçta. İstediğini yapar, kalır gider, kalır gider. Heh. Vallahi ben gelini hiç beğenemedim, hiç beğenemedim gelini. Böyle gelin görmedim. Ha ha ha. Ben bir marifetliydim gelinken. Of of, neler döktürüyordum evde. Ha ha ha. Bu gelin hiçbir şey yapmayı bilmiyor, hiçbir şey.
Merak etme Pulsar Stars. Senin küçük arkadaşına bir tane daha alacağım. Kart bilgileri. Tamam. Hiç merak etme. Hemen geliyor. Hadi gel.
Ay, halbuki ben kuaföre gidecektim. Parma yaptıracaktım. Ah, Ayşe bütün planlarımı mahvetti. Bu da ne ya? Kredi kartından harcama yapılmıştır. Nasıl yapılır ya? Kredi kartım buradaydı. Vallahi da yok. Ayşe kesin yine harcadı paracıklarımı. Ha? Böyle olur mu ya? Düğüne kendi gidiyor, kendi göbek atıyor. Bütün paraları, bütün altınları Asiye takıyor. Heh, gelirsin sen Ayşe. Geleceksin sen buraya, oturacaksın. Buraya.
Geldi.
Dur şuradan arayayım. Ulaşılamıyor mu? Ha kız ben biliyorum nerede olduğunu. Düğüne gitti düğüne. Aha.
Benim işim bitti.
Ne işi kız? Getir bakayım o ne? O kız da ne dediğini bilmiyor.
Bak bunu aldım.
Bu ne kız Selin? Bu ne?
Hadi açalım bunu biz de.
Bu ananas mı? Ananas mı bu?
Hayır.
Ananas bu işte.
Hayır bak bak bütün var. Bak taçlı var.
Dur bakayım bu ne? Popsiye. Dur ben bunu bir translate edeyim. Translate etmek güzeldir. Ne yazıyor? Po P nerede gözüm de görmüyor ki. C I E Popsiye. Ne bu ne demek? Kız sen buna para verip de mi aldın bunu?
Evet.
Nasıl dokunuyorsun buna ya? Ay ben dokunmam buna. Pis pis şeyler bunların hepsi.
<laughs>
Bu ne canım? 2 saat böyle ayakta insan mı bekler ya? Böyle düğün mü olmuş? Düğün görmemiş bunlar hiç.
Aha Ayşe de geldi.
Hayret bir şey ya. Ben
Otur tam şuraya.
oturdum, ne var Asiye?
Sen ne yaptın?
Ne yapmışım? Düğüne gittim.
Paraları da harcadın tabii orada.
Ne parası kız?
Benim paralarımı.
Takamadım paramara. Bir takım merasimi düzenlemişler. 100 tane insan, belki 200 tane insan ayakta bekliyor. 2 saat ayakta bekledim bekledim geldim. Takmadım paramara, takım akı takmadım. Başlarım böyle işe ya.
Ver benim olsun.
Al. Ana.
Çok ayıp çok.
Düğün müğün böyle düğün mü yapılır?
Sen
Misafirleri ayakta bekletiyorlar. Çıkar şunu bakayım.
torunun ne almış biliyor musun?
Ne almış torunum?
Dur bir daha translate edem. Aha.
Ne almış bakayım benim torunum? Kız bu parayla satılıyor muymuş? Bu nasıl almış bu?
Satılıyormuş.
Babaanne hadi bunu açalım.
Ulan kızım bunun nasıl açıldığından ne olacak? Buna bak aynı, bak aynı. Görüyor musun bak? Bak aynı.
Git şimdi torununla bunları aç.
Aynı. Nasıl açılıyormuş bu?
Bak sana benziyor.
Ben açayım mı?
İyi hadi aç bakayım. Açmasını da biliyor bak.
Heh,
Asiye beni de oturttun buraya. Havada kaldım.
Havada mı kaldın? Otur.
Tabii havada kaldım.
Hı,
Kız Asiye.
ha.
Kız midem çok kıyıldı kız. Düğün yemekli değilmiş. Yemek yemedim. Hadi bana bir şeyler hazırlayıver gel.
Neyse hazırlayayım. Sen de burada onu aç işte.
Ha, tamam. Hiç görmedik biz zaten onu. Hiç görmedik.
Görürsün.
İşte slime yapmak için bunları koymuşlar. Hadi sen de aç babaanne.
Hadi açalım çocuğum, gel.
Ben bunu açacağım. Aa, içinden bu çıktı.
Bu ne kız? Bak aynı görüyor musun? Bak yazılan gibi. Aynı görüntüsü yazılan gibi.
Bu hamster, bunu açacağım.
Anahtarlık gibi. Benden de bardak çıktı.
Yeşil bardak.
Evet.
Ben bunu açayım bari.
Başka var mı çocuğum açılacak bir?
Var var var.
Hani?
Burada.
Ne yapacağız biz şimdi bunları? Unicorn Magic yazıyor üstünde.
Unicorn, unicorn.
Ben ne bilirim çocuğum, ben ne yazıyorsa onu okuyorum. Bak bunda da Unicorn Food yazıp duruyor.
Unicorn.
Unicorn.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama neyse kırkızım. Hani bambaşka açılacak bir şey çocuğum.
Ben açıyorum şimdi.
Tamam.
Hadi hadi. Bütün paketleri karıştıralım. Ah babaanne, şimdi su dökeceğiz.
Dökelim çocuğum da bakayım oraya getir dedim dur. Burada var. Bunu mu dökeceğiz?
Evet.
Dökelim. Yetiyor mu?
Evet. Şimdi bunu.
Dök bakalım.
5 damla dökeceğiz. Bu kaşıkla karıştıralım.
Hadi karıştır bakalım nasıl olacak.
Ay çok güzel olacak. Ben biliyorum çok güzel olacak.
Hadi salla bakalım çocuğum. Salla salla salla.
Salla bakalım salla. Salla bakalım salla.
Salla bakalım, salla bakalım. Dur bir açayım bakayım ne olacak içinde.
Ana!
Ay!
Anne, ay babaanne pantolonuna gelmiş.
Kızım bırak pantolona indi. Ellerim baksana birbirine yapıştı. Selin bu ne çocuğum?
Ben de diğer slime'ı getireyim. Ay çok güzel.
Aman bunu ne zaman yaptın kız sen?
Eskiden yapıyordum.
Şuna bak, bir tane daha yapmış da. Çıkar şunları benim elimden.
Aa! Biliyor musun o sudan yapıldı.
Sudan mı?
Hadi birazcık oynayalım. Iy.
Oynayalım
Evet, bu slime'lar çok eğlenceli.
Yani evet, biraz eğlenceli gibiymiş. Fıçık fıçık. Tam insana stres attırıyor.
Ay. Babaanne, babaanne pantolonuna yapıştı.
Kızım bu her yere yapışıyor. Halının üstüne üstüne yapıştı bu. Ben bununla ne yapacağım bilmiyorum. Asiye'ye sinirlendiğim zaman gelir buna oynarım artık.
Ay, kaşığa yapışmış.
Uzadıkça uzuyor kız bu.
Çünkü slime'lar uzar. Ben onunla yemek yapabilirim.
Hadi oyna kızım sen. Hadi oyna.
Hadi yemek yapalım. Hayır! Fındık ailesi.
Oh Asiye güzelmiş kız bu evde vakit geçirmesi. Sevdim ben bu orayı.
O kadar masraf ettik. Olsun artık.
Oh.
Kız Ayşe anlamıyor mu? Anlamıyor mu ya?
Ya bırak rahatına oturayım ya. Kalk çay yap bakayım, hadi içelim, ağzımız aklansın ya.
Ben mi yapacağım?
Ben mi yapayım? Benim evimde sen mi yapıyordun?
Bu da iyice çıktı ha.
Ana.
Ay. Sanki kendi evi. Ben niye bunu buraya getirdim ki zaten? Ah Asiye ah.
Öteki komşu ne demiş ona, ne yapmış?
Kovmuş direkt.
Olmuş mu?
Kovmuş.
Benim uykum geldi.
Bu saatte ne uykusu bu kız?
Ama benim kar kızım uykusu mu gelmiş? Oh. Büyük teyzesi benim kızım siesta yapacak, siesta. Hadi gel kızım ben seni yatırayım geleyim. Avrupalılar gibi benim kızım öğlen uykusuna yatacak. Gel çocuğum. Gel babaanneciğim. Ama kara kızıma. Gel yatırayım ben seni. Ay, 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 ay. Hadi gel. Hadi gel. Ah. Oy, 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 gel. Ay, uykusu gelmiş benim kızım. Benim kızım şekerleme yapacak. Gel bakalım. Gel odaya girelim. Gel çocuğum. Aman yarabbim. Gel yat. Aman nenesi kurban olsun çocuğuma. Böyle üstünü de örtelim mis gibi. Oh sen uyu babaanneciğim, tamam mı? Biz aşağıdayız. Oh hadi sana iyi uykular. Tülünü çekivereyim mi? Tamam. Heh. Hadi sana iyi uykular. Hadi çocuğum benim.
Ben kamera olacağım.
Oh. Oh, yatırdım Selin'e. Çocuğum benim mışıl mışıl nasıl da uyudu sen görsen. <laughs> Buz gibi olmuş. Asiye kalk kız yeni çay doldur. Hadi hadi.
Ay doğru.
Sonra da hua yan komşu öteki adama ne demiş ben anlat çabuk, çok merak ettim.
Anlatmıyorum Ayşe.
Merak ettim kız. Ne yapıyorsun kız?
Bir şeyi fark ettim Ayşe. Senin yüzün yan profilden çok güzel.
Ha sen beni bir de gençliğimde görecektin, gençliğimde. Hey gidi hey.
Çöktü evet çöktü. Ben böyle olacağını bilseydim çağırır mıydım hiç? Selin'i çağırıp geçerdim yani. Elektriksiz elektriksiz yaşardı orada. Ama nerede? Of Asiye of. Hep, hep benim hatam.
Kız ben senin çayları tazeledim. Sen tuttun bardakları yıkadın.
O kadar fazla şey istiyorsun ki kafam çalışmıyor artık. Çay da bitti zaten Ayşe.
O zaman su getir bana, su. Dilim damağım kurudu sana laf anlatacağım derken. Susadım. Ah canım sağ olasın Asiyeciğim.
Afiyet olsun. Boğazına.
Bir şey mi dedin?
Her şey dikkat et boğazına takılmasın demek istedim. Aynen.
Ha, amma da susamışım ha.
Susarsın tabii.
Ah. Ben bu Selin'e bakayım gelin.
Git bak.
Oh. Üstünü üstünü açmıştır şimdi bu. Koy bakayım çocuğuma. Aman ninesine. Aman kara kızıma. Kara çocuğuma. Bakayım. Selin? Oh. Selin? Selin kızım. Selin! Asiye! Asiye Selin yok. Asiye!
Ana, ne yapacağım ben yine bu koca evin içinde? Asiye! Asiye, Selin yok kız!
Ne oldu kız?
Selin yok!
Selin mi yok?
Yok kız, yatağa yatırdım, yok.
Nasıl yok?
Nereye gider koca evin içinde?
Gel bakalım.
Selin! Selin! Burada yok. Burada mısın Selin? Çocuğum!
Şuraya bir bakayım. Nerede bu çocuk? Anam! Baskül! Uzun zamandır tartılmıyordum. Bir bakayım.
Selin! Selin burada mısın? Selin! Asiye ne yapıyorsun?
Aa, kilo almışım ben.
Bir de bana şişko diyorsun Asiye. Selin'i arıyor, Selin'i. Konudan uzaklaşma.
Tamam.
Selin! Burada mısın kızım?
Yerine koyayım.
Selin! Buraya mı girdin? Neneciğim! Çamaşır makinesinin içinde misin acaba? Burada yok.
Çık çık.
Selin! Selin neneciğim burada mısın acaba? Selin! Selin çocuğum! Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın Selin? Selin! Selin! Selin neredesin babaanneciğim? Burada mısın Selin? Selin! Selin!
Tabii şimdi ev büyük olunca çocuklar içinde öyle kaybolup gidiyor yani. Herkesin mesela tapu veriyorlar ya şimdi. Herkese bir kağıt veriyorlar, bana iki kağıt veriyorlar. Çünkü evin metrekaresi çok büyük. Yani ev muhteşem büyük yani.
Asiye!
Anladınız mı?
Boş boş konuşma Asiye. Selin yok, Selin!
Öyle yani.
Selin! Boş boş konuşuyorsan gelme Asiye.
Yüzüme de kapatayım dolabı.
Selin! Selin! Babaanneciğim burada mısın? Buraya mı saklandın neneciğim? Selin! Ah Asiye! Çocuğum! Selin!
Ben buradayım.
Selin! Selin buradan mı seslendin çocuğum?
Ben görünmez oldum.
Selin! Asiye nereden ses geliyor? Selin burada mısın?
Görünmez oldum dedim.
Allah'ım çıldırıyor muyum ben?
Görünmez.
Bu evin ses yalıtımı çok iyi. Yani o yüzden nerede olduğunu anlamayabiliriz yani normal.
Asiye bu evi senin başına yakarım. Selin nerede Selin? Selin çocuğum neredesin? Aşağıdan mı geliyor? Ses dışarı. Selin! Selin burada mısın?
Dışarıdan ses gelmez Ayşe.
Selin!
Ayşe.
Selin babaanneciğim buraya mı saklandın? Neredesin kızım? Selin!
Ben de arayayım, ne yapayım?
Ben buradayım. Yukarıya bakın. Yukarıya bakın.
Ana!
Kızım?
Ben bu yatağı alalı bayağı uzun zaman oldu. Ranzalı olduğunu unutmuşum Ayşe. Galiba.
Unutmuşum mu? Unutmuşum mu?
He.
Asiye, benim yüreğime iniyordu, yüreğime. Unutmuşum ne demek ya? Evin orasını güzel yaptırdım, şöyle oldu. Burasını böyle yaptırdım, böyle oldu. Bunları söyleyeceğim, azıcık kafanı çalıştır kafana. O kafanda hiç akıl yok mu Asiye? Unutmuşum ne demek Asiye? Çocuğu kaybettik, ben kafayı yiyordum Asiye. Asiye seni gari gebertirim. Selin gel kızım buraya. Gel çocuğum.
Hayır. Hayır.
Gel. Gel babaanneciğim.
Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır.
Ben seni kaybettim.
Hayır.
Kaybettim seni.
Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır.
Aman nineciğim benim. Asiye.
Ha.
Defol git. Gözüm görmesin seni bir süre benim.
Nereye gideyim?
Git. Evin kocaman evin varmış. Nerede duruyorsan dur. Sinirimlerimi hoplattın zaten. Sinir katsayılarım arttı senin yüzünden.
Kapıyı da güzel yapmış. Kapı güzel.
Sinir katsayılarım çarpı 2 oldu senin yüzünden Asiye. Çarpı 3 oldu. Sen bize şaka mı yaptın? Sen bize şaka mı yaptın nineciğim? Aman nineciğim. Aman nineciğim.
Dur, dur bana bak sadece.
Baktım. Ay, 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 ay.